Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Türk marketine geldik Atlanta'da. Bakkal International diye bir yer. Şimdi içeri gireceğim. Bakalım bütün Türk ürünlerinin bulunduğu bir yer. Türk markası ürünlerin bulunduğu bir yer. Neler varmış bir fiyatlara bakalım. Hava da çok soğuk. Meyve suları. Bunlar Türk markası değil. Bu neymiş abi? Aroma. iki buçuk dolar. Tamek iki dolar. Pastırma on yedi dolar. Yuh. Sucuk on üç dolar. Kasap sucuk. Merve. Bu ne? Syrian. What is that? Eker tam yağlı beyaz peynir on beş dolar. Tek süt yirmi dolar. Lan niye bu kadar pahalı? Yani iç- içinde Türk olan restoran, market ne varsa çok pahalı.
Doesn't matter.
Türklerin olduğu her şey çok pahalı. So expensive. Pınar süzme peynir. Bundan alacağım. Pınar süzme peynir. Süzme peynir özlemişim. I love this cheese. Yani süzme peynir.
What is that?
Süzme peynir.
What is this for?
Peynir. Peynir. <laughs> Peynir, peynir. Cheese. Burada kaşar peynirleri var. beş dolar. beş buçuk dolar. Örgü. İçimin beyaz peyniri var. on üç buçuk dolar. Pastörize tereyağı. on üç doksan dokuz tereyağı. Ayran iki buçuk dolar. Zeytin iki, iki nokta yirmi yedi kilogram. Siyah zeytin yirmi sekiz dolar. Şalgam buldum. Acı şalgam iki buçuk dolar. Doğanay limonata üç dolar. Şöyle fiyatları göstereyim. iki buçuk, üç buçuk, dört dolar içecekler. Başka bakalım. Aha, Beypazarı. Beypazarı ne kadar acaba? Üstüne yazmıyor. Neyse. Tılı sarı kız beş dolar. Şu dört buçuk dolar. It's Turkish. Famous one. You don't know? <laughs> Çok pahalı. yirmi dolar. Baklava yirmi dolar. Bakalım. Şu kadarcık baklava yirmi dolar. Kaç kiloymuş? dört yüz elli gram baklava yirmi dolar.
What is this? These things.
This is baklava. yüz kırk gram baklava dört dolar. Bunu deneyelim bakalım hadi.
Kadayıfi, kadayıfi on üç dolar. Baklava ve kadayıf on üç dolar. Aa, burada soğuk baklava var. on dolar elli sent. İpek şekerpare sekiz dolar. Künefe üç buçuk dolar. Bir tanecik künefe.
Boyoz.
Boyoz.
What is boyoz?
Aa, I'm not sure. Boyoz var. Dört buçuk dolar. Şöyle. dört, dört, dört tane varmış içinde.
Is this a fish?
Fish, but what kind of fish? Let's see. Cold smoked.
It looks very scary.
yirmi dolar elli centmiş bu şu. Ama yani ne, ne balığı bu bilmiyorum ya.
Oh, what is this? Tulumba?
Tulumba tatlısı. altı dolar. It is a dessert.
Tulumba. Oh.
Wanna see? dört yüz gram tulumba, tulumba tatlısı altı dolar.
Tulumba? Mm. You eat this with honey?
No.
No?
Just, just alone. Allah, lahmacun. Merve'nin altı tane lahmacun yirmi dolar. Börek var burada. Peynirli börek sekiz dolar. Köfte kebap yirmi bir dolar.
It's very famous.
Döner kebap on dolar elli sent.
What is this? Börek?
Börek, börek.
Börek?
It's pastry.
Ah.
dokuz yüz elli gram. Fiyatını göremiyorum böreğin. Cheese börek. <laughs> Cheese börek rolls on dolar elli kuruş.
Kataifi. Kataifi.
Kadayıfı beş dolar.
Veg?
Five dollars.
Ah.
Çok pahalı. Vallahi. Zaten pahalı olmasını bekliyorum da yani niye bu kadar pahalı bilmiyorum.
What is this? Dumpling. Lamb dumpling.
Türk kahvesi iki dolar yirmi kuruş. iki dolar yirmi kuruş aynen, sent değil. yüz gram Türk kahvesi. Şu bir tanecik kahve yetmiş dokuz kuruş.
This one looks very good for me. Very good price, including the cup.
Hmm.
Right?
Ya ya uygun gelmiş. üç tane yüz gram Türk kahvesi sekiz dolar, bir de fincan hediyeli. Bundan alıyordum ben Türkiye'deyken. beş dolar. Türkiye'deki fiyatları hiç hatırlamıyorum ya. Kahve fiyatları. Abi Türkçe şarkı çalıyor ya. Kesin teliften gittik. Videoyu yükleyemeyeceğim. Boşuna çekiyorum. Valla teliften gideceğiz.
Mala?
Valla.
Valla.
Valla. <laughs> Bal.
Here.
üç yüz elli gram bal on beş dolar elli sent.
What is this? This looks so scary.
Which one? İncir çok korkunç gözüküyor diyor. beş kilo incir. Ne kadar bu? I, I don't know.
It looks so scary.
Bilmiyorum fiyatını. Hurma var. Hurma on dolar.
P T T.
yedi yüz doksan dört gram hurma on dolar. Badem şöyle. dokuz dolar kaç kilo bilmiyorum bu. Reçel. Oh, I like that.
Hmm.
Strawberry jam.
I think it's not bad price.
beş dolar. dört yüz elli gram reçeller beş dolar. Bal parmak dokuz dolar yirmi dokuz kuruş.
Burada reçel bal tarzı şeyler var.
You guys also eat this? We also eat this in Korea.
What? Salam.
Yes, we eat this a lot. My father love it.
Salami. Salami.
Yes, my father always cut cut this like this and then put it in egg.
on dolar elli kuruş. Ya ya. üç buçuk dolar. Ufak böyle. üç yüz seksen gram. üç buçuk dolar. Daha uygun gibi. Yaprak sarma.
Potato, potato.
üç dolar elli kuruş. Aa, elli sent. Abi sürekli üç dolar elli kuruş diyorum ya.
Kuruş diyorum ya.
It's not kuruş, right? It's cent.
Hmm.
dört yüz gram. Süzme ağırlık üç yüz gram yaprak sarma. I want to try this.
Yeah, okay. This is Greek.
Greek. What is deniz deniz börülcesi üç doksan dokuz. I don't know. I haven't tried that before.
Hmm. Looks a little bit scary.
Fasulye pilaki iki nokta doksan dokuz. Barbunya pilaki üç doksan dokuz. on altı doksan dokuz. iki kilo yaprak sarma.
Pickled mango.
Burada mango.
So mango.
Burada dört doksan dokuz mango turşusu var. Ben I haven't tried it before.
Mango pickle. Mango pickle is so weird.
I don't think it's Turkish.
Feels like throw up.
dört doksan dokuza yedi yüz gram salça. Öncünün salçası on iki doksan dokuz. Şöyle bin altı yüz elli gram.
<laughs> So
Marmara Birliği'nin zeytini dört yüz gram zeytin beş dolar. Soft cake layers beş dolar.
it's more cheaper.
Yes. Bunu BİM'den alıyordum ben, tiramisu yapıyordum evde. Şöyle ufacık, yani manası çok pahalı abi bunlar. Sarelle dokuz buçuk dolar, yedi yüz gramı. yedi buçuk dolar.
Is this Turkish? Is this Turkish?
Şekerpare. Yes.
We eat this. My father love it so much. This one.
Şekerpare.
We eat this in Korea too.
Hı hı.
Panmanju. And it's so delicious. I love it.
Me too.
Panmanju?
There, there is a cooked, already cooked one, şekerpare.
It's not cooked.
It's not cooked, of course.
Panmanju. We we sell it cooked version.
Şu Çoko krem üç yüz elli gram beş, beş dolar. Güllaç. Ramazan'da annem yapardı dört yüz gram. on dolar elli kuruş.
Oh, so big. <laughs> Can we eat it?
<laughs>
<laughs> But it's so big.
üç litre yağ otuz altı dolar. elli üç dolar. beş litre elli üç dolar. Kral ne yaptın? bir litresi Marmara Birlik Natural Sızma Zeytinyağı on beş dolar. Çaylar var burada. beş yüz gram çay yedi buçuk dolar doğadan. Doğuş'un beş yüz gram çayı altı buçuk dolar. Hemen üstlerinde bisküvi var. Eti'nin bisküvisi dört nokta yetmiş dokuz dolar. Ülker beş dolar. Fiyatlar böyle çayların. Bunlar fena değil aslında, uygun. Dolar iki buçuk dolar. Çok pahalı. It's so expensive, right?
Çok dar.
Çabuk noodle körili.
Çok dar.
Tavuk çeşnili iki buçuk. Çok pahalı, çok pahalı. Hazır çorbalar var. Sebzeli bir altmış dokuz. Sebzeli kremalı sebze çorbası. üç dolara yoğurt çorbası.
Tel şehriye beş yüz gram tel şehriye iki nokta yirmi dokuz dolar. Bizim makarnalar iki dolar paketi. beş yüz gram. Baldo pirinç bir kilogram altı dolar. Çikolatalar üç dolara damak. altmış lira abi. iki dolar şu. Bunlardan alacağım. Which one do you want to get?
Right.
Toblerone üç dolar. Don't get this. altmış kuruş. Ülker. The most famous this one. Provis. Oh, it has protein.
You like it?
Yeah, I like it. I
What is the difference between this one and this one? White chocolate?
This is white chocolate, yes.
I don't like.
Ye- seksen kuruş. iki buçuk dolara Provis. İçinde on tane var. Ülker çikolatalı gofret. İki tane de bundan alalım. seksen kuruş. Ay seksen sent. Abi ben bu kuruş sent kafayı yiyeceğim. iki yetmiş dokuz. Antep fıstıklı. Fiyatlar böyle. Abi arkada şarkı çalıyor ya. Kesin telif meyli bir şey yiyeceğiz ya. Boşu boşuna video çekiyorum. Umarım boşuna çekmiyorumdur. Napoliten kutusu on sekiz dolar. Tanesi doksan kuruş. Kutuda yirmi tane varmış. Hoşbeş iki dolar.
It, what is difference with this?
Um, I don't know what is that brand. It's the famous one, the Hoşbeş.
It looks good.
Which one do you wanna choose?
Oh, this one or this one?
We can get this. This is, yeah.
Oh, this one also good.
I like this one.
Pistachio? Peanut.
Peanuts.
What is e ek ekmek? Ekmek.
Etimek, etimek. Not ekmek.
No, ekmek.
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 Etimek bir buçuk dolar. Bununla tatlı mı yapılıyordu ne? Annem tatlı yapıyordu herhalde bununla.
Annem.
Salty cookie, but salt cookie.
Salt cookie.
Yeah, üç, üç buçuk dolar. Ha, Ülker kremalı bisküvi. bir dolar altmış dokuz sent. iki yüz kırk dört grammış dörtlü paket. Eti. Bu Negro değil miydi? Amerika'da diye ismini Negro değil de değiştirmişler. Mola yapmışlar.
And smaller ones too.
Milkalar çok ucuz. So cheap. Yani şu in Turkey it's like I don't maybe hundred Turkish lira.
Really?
This one not sure. iki dolar sadece şu. Bunu sütlü olan iki dolar. Bunu alalım.
İki dollar.
Bunu alalım.
İki dollar. Actually, it's not iki.
Yes.
It's one point nine nine.
Halley bir nokta elli dokuz beşlisi.
Oh, this is also famous.
Yeah, it's so famous. Choco Prince doksan kuruş. <gasps> Pişmaniye dört buçuk dolar.
Oh,
I want to buy this pişmaniye.
what is it?
It's very good.
Very good. I want to try.
Dessert. Sakız dokuz dolar şöyle kocaman.
Actually, I think I tried something similar to this.
Tanesi şunun bir dolar şu.
Um, Tanya gave me.
Really?
They also eat it in India. Mm.
Ay çöreği içi dolgulu A.
Burçak.
Bu Türkiye'de var mı? Ben bunu hiç hatırlamıyorum.
Kurabi.
dört dolarmış şu. Bu kurabi.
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 Kurabiye.
Kurabiye.
iki buçuk dolar büyük burçak. yüz doksan sekiz grammış. bir dolar. bir dolar bir sent. sekiz dolar. eight dollars. Look at this. Bayağı büyük.
Mm.
Bayağı büyük. Come here. Bayağı büyük yani. Hazır poğaça altı dolar. dört tane simit sekiz dolar. Oha. Kimçi geldi. <laughs> Heyecanlandı. Kimçi.
What?
Bu kimçi. Ee, ben bunu çok seviyorum. Bu bildiğim turşu tadı gibi tadı var. Baharatlı böyle turşu. yedi dolarmış. Kaymak yedi yetmiş dokuz.
What is this kaymak? Different kaymak?
It's smaller one. Kajmak.
It's more cheap.
Yani I, I'm not sure. Ben bunlardan çok yiyordum ya. Popkekler elli kuruş olduğunu hatırlıyorum. Yani en son iki buçuk T L'ye alıyordum. Eti puf. Bir tanesi altmış dokuz sent. Yani şu ufacık şey. yirmi beş kuruştu ya şu. yirmi beş kuruş. Köfte buldum. Çiğ köfte. Sonunda on dolarmış. dört yüz gram çiğ köfte on dolar. Alınır. Değer. elli dolar da değer. Gerçekten çok özledim.
This one looks more delicious, right? What difference? What is the difference?
Rulo kaymak. Let's see the brand. Both of them Turkish. But I don't know which one is better.
But which one better? This is homemade. This is not homemade.
Okay, buy this one. Künefe dört dolar. Alacağım, künefe de alacağım. Chicago'da yemiştik restoranda. Onun videosunu da izleyebilirsiniz. Türk restoranı videosu.
What is this?
It's coffee, Turkish coffee. Abi, üç dolar.
This is better.
Kafeinsiz. No, no caffeine.
This one. This is better.
We, we use this one mostly, yeah.
It's very cheap.
Yeah. two point eight nineteen, but I don't drink Turkish <laughs> coffee.
Is this this not delicious?
It's so bitter, yeah. It's so bitter.
I like bitter. I like like. <laughs> I'm so curious.
iki dolar kırk dokuz sent. Um, bir kilogram un. iki kilogramın dört nokta kırk dokuz. Bu da lokumlar ve fiyatları. Cevizli helva altı dolar. It's so famous in Turkey. Hı hı. Kasaya geldik.
Yeah, this is the mahbub actually.
I will
Şimdi çıktık marketten. Akşam oldu. It's evening <laughs> now.
evening.
See this.
Buraya geldik. This is my favorite cheese.
Really?
Yeah, you know I don't like cheese, but it's my favorite.
Yeah.
I just eat that.
Mm.
Sonuçta bayağı bir şey aldık. altmış altı dolar elli bir sent tuttu. altmış altı dolar kaç saatte kazanırsınız bu parayı? Çalışıyorsanız burada alacağınız para on, on beş yirmi dolar olur saatlik. En kötü maaşla şu altı saat, altı buçuk saat çalışarak bunları alabiliyorsunuz. Bayağı bir şey aldık. Abur cubur aldık bayağı bir. Çiğ köfte aldık. O çok önemliydi. Arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.